Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Forza Horizon 4 ile karşınızdayız. Görmüş olduğunuz gibi lüks mü lüks bir aracımız var. 2018 model McLaren Senna arkadaşlar. Bu arabayla bugün ne yapacağız? Bugün şehir içinde bir tur atacağız. Hız testi yapacağız. Bir de para harcayacağız biraz. Performans odaklı yine para harcayacağız. Bir de onu yine hız testini yapacağız. Neyle oynayacağız? Logitech G29 ile oynayacağız arkadaşlar. Bakalım kontrol etmek kolay mı zor mu? Hep beraber göreceğiz. Şimdi arabamızın iç kısmını göstereyim size. Bunlara bak ya. Oy oy oy. Umarım bu videoyu beğenen herkesin bu tarz bir arabası olur arkadaşlar. Ya şuna baksanıza ya. Of, arabaya hasta kaldım. Şu biraz şey olmuş ya. Ekran biraz bozmuş bence. Bu ekran buna gitmemiş. Yani biraz sade kalmış. Dışının gösterişi arkadaşlar, iç kısmında yok. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence öyle. Neyse, arabayı sürmeye başlayalım. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle sürüş diyelim. Şöyle vitesimizi boşalalım. <laughs> Vitesi boşalalım ki sıkıntı olmasın. Arabayı bağırtıralım bakalım nasıl bağırıyor mu? Ha, ben dedim niye öyle oldu? Arabanın sesi çok hoş. Neyse. Fazla bağırtmayalım arabamızı. Vitese dokunuyorsun. Araba diyor ki yani 3 3 ne biri ne ikisi 3 diyor. Şöyle direksiyon kısmına geçelim. Tamam üstadım, sollarız be, sen canını sıkma. Hemen selektör yakıyorsun. Arabamız 4 istedi, 5 istiyor. Mübarek arabaya bak sen. Aman aman un un. Bak kendi kendime gözü değiyorum ya bu aralar. Öyle böyle değil. Yalnız var ya, şaka maka vitesi dokunduğun an araba uçuyor. Şöyle vites demişim. Gaza dokunduğun an araba uçuyor. Neyse biraz sakin sürelim.
Okay, Parker. I've updated your route to the Forzathon Live event now.
Ben neye baktım da bu okey dedi ya? Yanlışlıkla onayladı mı? Ne yaptım? Direksiyon hakimiyeti zor. Bir anda direksiyon boşluğa düşüyor.
Millet burada nasıl drift atıyor anlamıyorum. Vallahi helal olsun. Bizi nereye götürüyor bilmiyorum ama bizim geleceğimiz yer burası mıydı arkadaşlar? Evet, burasıydı. Bence biz o şeyi iptal edelim. Gireceğimiz yeri iptal edelim. Nereye gidiyoruz? Buraya mı götürüyor? Yok, şuraya götürüyor. Aynen. Şimdi bunu iptal edelim. Bize yarış falan değil, bir de şey lazım. Hız testi yapacağımız yer lazım. Bunun sonunda yarış yapacağımız yer var. Oraya gidelim. Yalnız arabanın vitesi istemesi çok garip. Bir anda istiyor. 7. vitesim yok. Belki var da ben bozdum mu? Şurada vardır gerçi. 7. vites burada vardır. Neyse bir bakalım. Var mı yok mu hep beraber göreceğiz. Evet, arabamızı şimdi arkadaşlar şöyle yakından daha gösterelim. Senna. Oy yavrum oy. Şunun güzelliğine bak ya. Şöyle böyle bir arabayı sürmek zor arkadaşlar. Yani yakıt makıt değil ha. Yollardan dolayı zor. Maalesef her yerde bir tümseğimiz var. Evet. Şimdi arabamızı bire alalım. Bakalım maksimum kaç göreceğiz. Biraz da para harcadıktan sonra onda kaç göreceğiz. Bence yine %20'lik bir performans artışı olacak ama bunu hep beraber görelim. Ya bitiyorum arabanın sesine ya. Evet. Tehlikeli biraz geliyor. Varmış. Bakın 7. vites varmış. Ama iki elle zapt edelim. Artık sondayız zaten. Yok yani, yok. <laughs> 8 yok. 8 istiyor araba. Ama 8 yok işte. Niye bağırıyorsun bu kadar? Şöyle soldan alalım biraz. Yapma be, yapma yapma. Kaç gördük? 300, 315, 318, 319, 322, 25, 27, 28. Aman. Ha? Farklı bir ses geldi. 333, 335, 38, 40, 41, 42.
343. Evet, şimdi bakalım. Arabaya biraz para harcadıktan sonraki şeyimiz ne olacak arkadaşlar? 340'ları falan gördük. Şimdi şöyle listemize girelim. Evet, şimdi gerekli ön ayarı bulduk arkadaşlar. Satın alıyoruz. Satın alalım. Ondan sonra ne yapacağız? Bir hız testini daha yapacağız. Bakalım bu sefer nasıl bir artış olmuş, hep beraber göreceğiz. Şöyle başlayalım. Yalnız araba hemen bağırmıyor. Onu fark ettim. Şu an var ya 500 yok. 500 olmaz da 470 falan. Yani görünmesi lazım. Yok ya, ben 400 nereden çıktı? 470, 370. Aha. Yola odaklanamadım ya. Bir an niye böyle oldum ben? 7. vites hiç istemiyor şu an. Niye öyle oldu? Hadi be. Olmadı gençler. Böyle olmadı. Hı. İstediğim gibi bir yarış olmadı. Onun için şimdi tekrar bir dönüş yapacağım ya. Ben beğenmedim. Vites sesi nasıl da geliyor ama. Biz buradan tekrar başlatalım. Az önce 341, 342'leri görmüştük arkadaşlar. Şimdi ne göreceğiz? Oradan buraya gelirken biraz zorlandım. Yani hiç artmadı diyebilirim. Performansta pek bir değişiklik olmadı. Ama sanki buradan giderken ağız aşağı iniyoruz. Biraz ondan kaynaklı gibi ben. Aslında şu an hemen 320'lerdeyiz. Ya şu yokuşta kurtarırsam var ya, olay bitmiştir. Ama şu rampayı kurtarırsam tamam. Yokuş nereden çıkıyor ya? Oo, 352. Hadi koçum. Kurtar şurayı. Kurtar. Evet, kurtar. Çok güzel. Çok güzel. Vites 7 iste. Niye 7 istemiyorsun? Demek ki arabaya ayar verince böyle oldu. 360 gördük arkadaşlar en son.
Aynen 360 gördük. Daha öncekinde 341 342 görmüştük. Şu an 360 gördük. Çok da bir şey değişmemiş aslında. Yer uçağı mı değil. 400 küsür olsaydı tamam diyecektim. Hepsine vurduk tek tek. Evet, bunu da böyle olmuş oldu arkadaşlar. Biz ne yapalım? Arabamızın testini bitirelim. Şehir içinde ufak bir tur atalım. Vakit kalırsa da yarış yaparız gerekirse. Arabayı böyle sürmesini sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle şeye alalım da hasarını yenileyelim. Aynen, şimdi çıkış diyelim. Ya hasarlı oldu muydu çok güzel olmuyor. Sese bak ya. Şuradan birle mi gidiyor adamlar? Dur bakalım deneyelim. Olmuyor. Onun için ekstra bir ayar yapmak gerekiyor. Onu anlamış olduk. Ne oldu? Köy yoluna mı gittik ya? Allah'ım ya. Arabamızı adı hasardan kurtarmıştık ama yine hasarlandı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evimize doğru aheste aheste gidelim. Araba nasıl bağırıyor ama? Vites atmayalım. Dur bakalım biraz daha bağırsın. Bağır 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 bağır. Sen bağır. Hadi kurtar. Evet, kurtardık. Evimize geliyoruz arkadaşlar. Bu kadar sürüş yeterli. Eve gir diyelim. Al, o taşı da vurduk. Evet arkadaşlar, böylece videomuzu bitirmiş olduk. Yani eğlenceli bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer videoların seri halde gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp yorum atmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.